Bursa'da hayatı felç eden sağanak yağış nedeniyle pek çok bölgede sel felaketi meydana geldi. Mudanya'da onlardan biriydi. Mudanya'da kara ve deniz birleşti. Ana arterlerden yol alan sel suları sahille birleşti. Denizin rengi değişti. Özellikle Halitpaşa Mahallesi'nde dere yatakları yerine sel suları ana caddelerden akıp sahille buluştu. Denizin rengi ise kısa süre sonra tüm sahil boyunca kahverengiye dönüştü. Sel felaketinin ardından Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri cadde ve sokaklarda temizlik çalışmasına başladı. Ekiplerin yoğun çalışması sonrası cadde ve sokakların bir kısmı temizlenirken bazı noktalarda ise çalışmalar sürüyor. Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Mudanya'da yağıştan etkilenen mahallelerde incelemelerde bulundu.
Yine iş yerlerinde ve meskenlerde hasarlar oluştu ve su baskınları oluştu. Mudanya merkezde ve Kumyaka mahallesinde su baskınlarımız var. Gördüğünüz gibi hasar gören araçlarımız var. Ev, evlere girmiş, iş yerlerine girmiş su baskınları var. Yolları kapatmış rusubatlar.
iki yüz civarında ev ve iş yerinde oluşan sıkıntılar var. Dün akşam da söylemiştim. Şimdi hayatı normale çevirmeye çalışıyoruz. Allah'a şükür olsun. Hayat normal seyrinde devam ediyor. Alt katlarda su basan yerler var. Büyük bir e, seferberlikle başta Büyükşehir ve BUSKİ olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlar e, sıkıntılar giderilmeye çalışılıyor. İş yeri ve evle alakalı e, bildirilen ihbarlar Büyükşehir, BUSKİ başta olmak üzere AFAD'ın da bir miktar müdahale ettikleri var. Dolayısıyla da şimdi artık o alt kattaki suların tahliye edilip hayatın normalleşmesi adına bütün ekipler seferber olmuş durumda.